Herkese merhaba. Bugün en sağlıklısından havuçlu pancar salatası yapacağım. Pancarlarımızı ve havuçlarımızı rendeleyip maydanozlarımızı doğrayalım. Doğradığımız maydanozları ekleyelim. Önceden hazırladığımız limon suyu ve 2 kaşık zeytinyağını ekleyelim. Tuzunu ve sumağını ekleyelim. Şimdi güzelce karıştıralım. Sunumunu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben bir kısmını pancarlı şekilde bıraktım. Diğerine havuç ekledim. Salatalarımız hazır. Abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.